Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Şimdi nereden nasıl başlayacağımı da daha doğrusu bilmiyorum.
Çocuğu siz yani ha
O kadar bu hafta sonu bu Yenidoğan Çetesi haberleri çıktı. Böyle haberleri izlediğimde sanki benim yaşadığımı anlatıyorlar.
anlatıyorlar değil mi?
Birden şüpheye düştüm. Ya şimdi çocuğun bütün hastane raporları bende mevcut. Cumartesi günü kalktım, çocuğun bütün hastane raporlarını çıkardım. Anlamazsak da dedim en azından bir kontrol edeyim.
Doğru.
Kontrol ediyorum, ediyorum. Şurada iki tane rapor çok dikkatimi çekti.
Bu arada söyleyelim.
Şimdi burada
28 Ağustos 2022'de doğdu yavrumuz.
evet.
58 gün sonra kontrole götürüyorsunuz. Kalbinde problem var deyip yatırıyorlar çocuğu.
Şimdi doğumu gerçekleşince zaten doğumdan önce de sürekli kontrollere gidiyorduk.
Tabii.
Devlet hastanesi kontrolüne gidiyorduk.
Tabii.
Doğumu gerçekleşti. 29 Ağustos'ta doğumu oldu. Yine aynı şekilde herhangi bir sıkıntı, sorun olmadığı, gayet iyi, gayet iyi, sağlıklı olduğu söylenildi.
Doğduğunda bir şey yok.
Ve ertesi gün ayın 30'unda çocuğumu, eşimi taburcu ettiler. Evimize geldik. 58 günlük olmuştu evladım. 27 Ekim 2022 tarihinde çocuğumu randevu almıştım. Muayeneye, kontrole götürdüm. Çocuk hastalıkları uzmanı doktoruna. Çocukta hafif öksürük olduğunu söyledik. Film çekmemizi istediler.
Hı hı.
Gidip film, röntgen falan film çektirdik, geldik.
Özel bir hastaneye gittiniz ama.
Yo yo, devlet hastanesi.
Devlet. Ha.
Bu devlet hastanesi.
Hı.
Gittik film çektirdik, geldik. Diyor çocuğu acil diyor, yok, hasta servis bölümüne yatışını yapmamız lazım. Neden dedim, sorun ne diyor, kalbinde bir sorun olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Hasta yatış bölümüne yatış kağıtlarını imzaladık, yatışını yaptılar. Ertesi gün ayın 28'inde çocuğumu apar topar 112 ambulansla götürüyorlar İstanbul'a özel hastaneye. Hastaneye götürüp yeni doğan yoğun bakıma sokuyorlar. Çocuğum orada 2 gün kaldıktan sonra sürekli şimdi Tekirdağ'dan İstanbul'a ben her gün her gün geliyorum. Çocuğum 5 ay boyunca orada hastanede kaldı.
5 ay boyunca yeni yoğun bakımda kaldı.
5 ay boyunca, evet, 28 Ekim 2022 tarihinde özel hastaneye girdi. 1 Mart 2023 tarihine kadar o hastanede kaldım.
Peki nasıl bir şey söylediler size? Yani nesi varmış çocuğun?
Bana ikinci gündü bu özel hastaneye yatışının ikinci ya da üçüncü günüydü. Gittiğimde baktım çocuğum uyutulmuş. Benim haberim yok.
Sordum oradaki hemşirelere, doktorlara sordum. Çocuğum neden uyutuluyor?
Hı hı.
Diyor çocuğunuz entübeye alındı. Neden benim haberim yok? Hani iznim onayım olmadan nasıl çocuğumu entübeye alırsınız?
Hı hı.
Hayır diyor, acil durum gerektirirse onu entübeye alırız diyor.
Hı hı.
Peki ne zaman oldu diyorum. Diyor dün akşam oldu. Peki dün akşam oldu, neden benim haberim yok, bana haber verilmedi?
Hı hı. Doğru.
Diyor her işlemde de diyor hasta yakınlarına bilgi vermek gibi bir şeyimiz yok diyor.
Zorunluluğumuz yok diyor.
Evet, zorunluluğumuz yok diyor.
Evet.
Sadece ağır durumu ağır çok kötüye giderse bilgi veririz diyor. Ama çocuğu entübeye almışsınız.
Evet.
Bundan daha ağır ne olacak?
Ne olacak? Evet.
Ondan sonra biz doktorla, daha üst doktorlarıyla görüşmek istedik. Çocuğun sıkıntısı ne? Derdi ne?
Onunla ilgili net bir şey söylemiyorlar ama.
Onu getirdi. Yok, hala daha net bir şey yoktu.
Yok.
Biz dedik gidip doktorla görüşelim.
Evet.
Gittik doktorla görüştük. Doktor bana kalp yetmezliği olduğunu söyledi.
Hı.
Akciğer yetmezliği olduğunu söyledi. Damar tıkanıklığı olduğunu söyledi. Kalbinin sol tarafında bozukluk olduğunu söyledi. Daha sonraki bak şu raporlarda 10 Aralık 2022 tarihinde burada diyor ki kapak yetersizliği izlenmedi. Kapak yetersizliği izlenmedi diyor 10 Aralık.
Hı hı. Hı hı.
Ama 19 Aralık'ta 9 gün sonra diyor kapak yetersizliği. Burada da diyor kapak yetersizliği var.
9 gün içinde kapak yetersizliği.
Bundan dolayı da evet aynı hastane, aynı doktor.
Kalp kapakçığında.
Zaten 5 ay boyunca çocuğum burada kaldı. Defalarca ameliyat ettiler çocuğumu. Hep kesikler içinde. Çocuğum şu an engelli halde. Özel hastanede bulunduğu süre zarfında çocuğumun bu 3 parmağı fotoğraflarda da mevcut, göndermiştim Hakan Bey'e. Bu 3 parmağı yoğun bakımda kaldığından dolayı şurası hepsi morarmıştı.
Şu üst eklem yerleri diyorsunuz, en üstteki.
Evet, şu üst eklem yerleri hep morarmıştı.
Evet.
Ve biraz çürümüştü.
Neden morarmış peki? Sormadınız mı? Ya bu çocuğun kalbindeki şeyle parmağın ucu yani varsa da tıbbi bir açıklaması yapmaları lazım.
Şimdi biz her gün çocuğumuzu her gün her gün böyle bağladıkları için, şuradan şuraya kadar böyle sardıkları için kontrol de edemiyorsun. Hep bağlı cihazlar, hortumlar, kablolar var.
Evet.
Açıp kontrol de edemiyorsun. En sonki işte onu gördüğümüzde çocuğumuzun neden bu hale geldiğini söyledik. Bize diyor ki işte solunum yetmezliği, akciğer var, damar tıkanıklığı var, kan dolaşımı olmadığından dolayı diyor onun parmakları o yüzden öyle çürüdü.
Ya bu peki hastanede değil mi? Yani o zaman bir müdahale edilmesi gerekmiyor mu? Parmağında çürüme oluyorsa. Zaten böyle bir şeyi size nasıl söyleme? Siz kendiniz fark ediyorsunuz bunu anladığım kadarıyla.
Biz kendimiz fark ediyoruz, hala yoğun bakımdayız.
Yani demiyorlar ki bakın kan dolaşımında sıkıntı var. Bu çocuğun parmaklarının ucuna kan gitmiyor. Ne bileyim ya, bu özel hastaneden bahsediyoruz değil mi burada yine?
Evet, evet.
Ha? Yani hani insanlar bir ton para harcıyor ya da sigortadan bir ton para alıyor bu insanlar. Özel hastaneler böyle durumlarda.
Evet.
Bu şeyleri söylüyorum.
Hı hı.
Mimli olanları söylüyorum. İyi olanlar da var tabii yani şimdi herkes aynı şeyin içinde olmasın.
Tabii ki.
Peki ne oldu sonra bu ucunda? Çünkü ben biliyorum da onun için soruyorum.
Koptu daha sonra o parmakları.
Ya
Şu an engelli. Şu an engelli.
yavrumun parmakları kopuyor.
Evet. Küçücük bebeğin.
Fotoğraflarını da gönderdim zaten.
Ah güzel yavrum ya.
Mevcutsa var orada.
Ah güzel yavrum, doğduğundan beri çektiği çileye bak ya.
Küçücük bedenler büyük savaşlar veriyor.
Nasıl büyük bir savaş, güzelliğine de bak yavrumun.
Eminim onun çektiği acıları gördüğü o ameliyatları, o zor ameliyatları gördü ki ben olsam belki bir yetişkin asla kaldıramazdı.
Çocuklar çok dayanıklı.
Bebeklerin bünyesi daha dayanıklı.
Dayanıklı, evet, evet. Bunu maalesef çeşitli şeylerden okudum. Maalesef diyorum çünkü yani acıya çok dayanıklılar. Acı eşikleri çok yüksek.
Bunu bildiğimiz için mi bu kadar belki de bu insanlar bu çocuklarla bu kadar uğraştılar?
Evet, kolay yani, of, yani çok kolay bir av onlar için.
Yazık günah gerçekten.
Sesleri çıkmıyor, solukları çıkmıyor.
Şimdi
Yoğun bakıma sokmuyorlar kimseyi. Bak belki de her şey bittikten sonra
sokmuyorlar, evet.
Tabii.
öğrenebildi evladının durumunu.
Ki onu da kendi fark etmiş beyefendinin söylediği.
Ben kendimiz fark ettik.
Yani yine bir bildirme yok.
Bize de yine bildirme yok. Bizim gördüğümüz esnada da zaten artık çürümüş, kopma derecesindeydi.
Son aşamada.
O parmak uçları zaten kopma derecesindeydi. Bu ne zaman oldu? Neden bize bilgi verilmedi? Bu yeni bir olay olmadığı açıkça belliydi zaten.
Bir günde olacak bir şey değil canım.
Yok,
Onun bir süreci vardır.
bir hafta fazla.
Eşiniz ne yapıyor şimdi?
Eşim de aynı şekil evde, şimdi onun sürekli cihazı var. Solunum destekli cihaza günde 4 defa veriyor, destek veriyor. Şimdi çocuğumu da trakeostomi de yapıp boğazını delmiştiler.
<laughs>
Benden oksijen tüpü, vantilatör, güç kaynağı vantilatör, nem cihazı falan 5 tane malzeme istediler benden.
Aynı bu özel Acıbadem Hastanesi Ocak 3'ü 3 Ocak'ta 3 Ocak 2023 tarihinde.
İsim vermeyelim hastanesine.
Evet.
Bu süreçten dolayı evini satmıştın herhalde, değil mi?
Benden cihaz istediler.
Yetiştirebilmek için.
Tabii çocuğum 28 Ekim'de hastaneye yattıktan sonra şimdi hastanede bana dediler yani bu sıkıntıları vardır. Dedi işiniz çok burada dedi, açık söyleyeyim doktor dedi işiniz burada çok dedi. Hani erken çıkma gibi bir umudunuz dedi olmasın.
Peki devlet hastanesine sevkini yapamıyor musunuz?
Şimdi devlet hastanesine de geleceğim. Ben ona da geleceğim. Şimdi benden bu cihazları istediler yani.
Hı hı.
Ben bu cihazlar için Tekirdağ İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim.
Evet.
Dedim böyle böyle benden bu cihazları istiyorlar. Benim durumum, imkanım yok bunları almaya. Çocuğum Ekim ayında girdi hastaneye. Kasım ayında evimi satmak zorunda kaldım. Ben şu an geçtim kiradayım. Kirada oturuyorum. Evimi zaten sattım. Benden sonra cihazlar istediler. Oksijen tüpü falan.
Hı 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 hı.
Alamadım, gittim Tekirdağ Sağlık İl Müdürlüğü'ne.
Evet.
Böyle böyle dedim, çocuğum Ocak ayında o zaman 3-3,5 ay falan yoğun bakımdaydım. Dedim benden bu cihazları istiyorlar. Dedi böyle hani rapor evrak dedim, bir şey vermediler, direkt bana git dediler.
Hı hı.
Böyle olmaz diyor. Raporu getirmen lazım.
E tabii doğru.
Çocuğun ne hastalığı var?
Tabii.
Neye göre bu
Oldu, ben de kafama gideyim, bana tüp verin diyeyim. Öyle şey olmaz tabii.
yani neye göre diyor bu cihazları istiyorlar, evet.
Ne için istiyorlar?
Gittim tekrar geri geldim buraya İstanbul'a, bu özel hastaneye geldim. Dedim bak böyle böyle diyorlar.
Rapor ver bana.
Rapor vermeden beni gönderiyorsunuz oraya.
Aynen.
Sonra kalktılar, raporları hepsini çıkardılar. Tekrar gittim Tekirdağ İl Sağlık Müdürlüğü'ne. Bana dediler ki işte sırada 13 kişi var. Sırada 13 kişi var. Senin ismini yazarız ama 2 ay sonra mı 3 ay sonra mı sıra sana gelir? Şu an elimizde stok yoktur.
Hı hı.
Kalkıp stok olmadığına dair bana evrak da verdi.
Evet.
Orası Sağlık, İl Sağlık Müdürlüğü.
Hı hı.
Geldim başka hastanede bir yandan beni sıkıştırıyor. Ne yapayım ne edeyim böyle düşünüyorum. Kalkıp kredi çektim. Bu cihazları gidip kendim özelden aldım. Alıp cihazları götürdüm özel hastaneye. Oraya teslim ettim. Çocuğu bağladılar o cihazlara. Boğazını delip o cihazlara bağladılar artık. Bir süre onları kullandı.
Şimdi nasıl?
Vallahi nasıl diyeyim ablam, hep kesiklerden ameliyat yerleri hepsi böyle şişik. Sesi çıkmıyor.
Ah yavrum.
Sesi çıkmıyor. <clears throat> Ses telleri de hasar gördü. Beyni de hasar gördü. Öyle diyeyim.
Şu an çocuğun zaten parmaklarda yok. Yani sapasağlam götürdüğümüz çocuğumuzu engelli sakat bir vaziyette hastaneden teslim aldık.
Şimdi artık bu birkaç haftadır bu hikayeler hiç mi değişmiyor?
Hiç.
Hiç değişmiyor.
Şekil değiştiriyor, isimler değişiyor, bebeğin ayı, yaşı değişiyor.
İsim değişiyor, bebek cinsiyeti değişiyor, bebek yaşı değişiyor, ailelerin işte durumları, yaşadıkları yerler değişiyor. Ama ve lakin çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Serhat Bey, bu işi takip etmeye devam edeceğiz. Bugün bir dinlemek istedik sizi önce.
Ben sonuna kadar devam edeceğim. Sonuna kadar bu işin peşini bırakmayacağım.
Mutlaka.